Dilmiş olduğum ayvalarımı tencereme alıyorum. Şöyle vişnelerimi atacağım ve ayva çekirdeklerimi içinden çıkardım. Ayva çekirdeklerimi de vişneyle beraber alıyorum. Normal önce kaynayana kadar normal ateşte kaynadıktan sonra kısık olarak pişireceksiniz. Kapağını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Kompostumun altını kapattım. Kaynadıktan sonra bir saat kısık ateşte pişti. Şimdi servis tabağıma alayım. Şöyle kasemi alayım. Rengi çok güzel olmuş. Doğal bir renk. Afiyet olsun.